Bir An T V'de Ersan Çelik'le Spor Gündem başlıyor. Futbolda tatil var ama resmen tatil başlamadı. Tamam, Süper Lig'de on altıncı haftanın sonunda devre oldu. Ama Türkiye Kupası e, mesaisi devam ettiği için e, takımlar e, kupa maçlarını oynuyorlar ve kupa maçlarını oynayanlar hemen tatile çıkıyorlar. Beşiktaş çıktı, işte Galatasaray çıkacak, Fenerbahçe çıkacak derken üç beş gün tatil, sonra ikinci yarı hazırlıkları başlayacak. Peki ikinci yarı ne zaman başlıyor? İkinci yarı da çok kısa bir süre sonra, yani on beş Ocak'ta hemen e, on yedinci hafta maçlarıyla başlayacak. İşte E, tatile, yani ligde tatile çıkıp da kupada tatile çıkamayan Beşiktaş'ın Boluspor mesaisi vardı. Boluspor'u iki sıfırla geçti. Talisca ve Ömer e, Şişmanoğlu'nun golleriyle geçti. Bakın Talisca diyorum. Beşiktaş'ın sakat futbolcusu Talisca iyileşti. Sahalara döndü ve Beşiktaşlılar diyor ki yeni transferimiz. Epeydir oynayamıyor çünkü, yeni transferimiz diyor. Haklılar tabii. Şimdi kupa maçından sonra Şenol Güneş neler söylemiş, birlikte izliyoruz.
E, futbol adına da oynadığımız oyun itibariyle bu, bu yılı kapattık. E, kupa maçıyla kapattık. İki takım arasında tabii kalite farkı olması normal. E, bu da sahaya skora yansıdı. Zaman zaman oyun temposu da skor sebebiyle de düşmüştü. E, ama tabii o üstün olan da kazanma hak eden takım da bizdik. Ama skor ne olursa olsun oynadığımız oyunda, oyun anlayışında pozisyon almak, topu iyi kullanmak, gol atmak, gol attırmak, rakibe az pozisyon verme anlayışını geliştirmeli ve alışkanlık haline dönüştürmeliyiz. Bu tip maçlar o bakımdan önemli. Hazırlık maçı gibi düşünebiliriz. Oynamayan, az oynayan oyuncular oynama şansı olmuş oluyor. Sakatlıktan geleni görme şansımız, gençleri görme şansımız oluyor. Oyuncuların olaya nasıl baktığını görme şansımız oluyor. O bakımdan e, baktığımızda güzel bir maç olduğunu düşünüyorum. Yani oyun temposu, pozisyon zenginliği farklı da olsa olmasa da bunları görmek önemliydi. Boluspor'a başarılar diliyorum. Boluspor'da iki tane şanssız maç geldi. Kötü oynadı belki veya kötü sonuçlar aldı. Onları etkiledi. Onlar da tabii bu maça o kadar önem verdiğini düşünmüyorum. Daha önce oynadığımız maç koşulları itibariyle zaten hiçbir şarta uygun değildi. Onu da bir değerlendirmeye almadık. Bugün iyi bir zeminde bütün oyuncuları görme şansımız oldu. O bakımdan iyi bir hazırlık maçı olduğunu düşünüyorum.
Sizleri bilmiyorum ama ben oldum olası şu maç sonu konuşmalarından hiçbir şey anlamam. Hoca genelde işte kazanmışsa e, kontrol bizdeydi, şuydu, buydu falandı, böyle beylik cümlelerle vaziyeti idare eder. Kaybetmişse şanssızlık, talihsizlik oldu, işte hakem de bizi yaktı vesaire <laughs> falan gibi laflar edilir. İşte e, belli ki Şenol Hoca da zoraki bir şeyler söylüyor. Zaten kupa angarya gibi görülüyor. Adamlar tatile çıkacak, işte gençlik, oynadık, hak ettik falan.
E, bu, bunlar hep söyleniyor. Bu arada Beşiktaş tabii bu kupa maçını oynadı. E, futbolcular tatile çıktı ama e, tabii e, kulüp tatil yapmayacak, yöneticiler tatil yapmayacaklar. Yoğun bir e, transfer e, dönemi yaşanacak. İşte Beşiktaş eksiklerini giderecek, eksik yerler belir- belirlendi. Bunu hocaların sıkıntılı bölümünde biraz sonraki dakikalarda anlatacağım. Beşiktaş'ta durum budur. Transferlerle ilgili bilgiyi biraz sonra vereceğim. Öte yandan Boluspor Teknik Direktörü de kendi çapında Beşiktaş'la mücadele ettiklerini söyledi. Ama e, tabii Beşiktaş karşısında galip gelmeleri pek beklenen bir şey değildi. Bakalım neler söylemiş Fuat Çapa.
Çünkü Bolu'da oynamış olduğumuz e, karşılaşmalar, e, rakibe baktığımız zaman ayağa çok pas yapan, e, iyi kombineler yapan e, ve ileride çok hareketli oyuncuları vardı. Bolu'da oynamış olduğumuz karşılaşmada hava şartları da biraz e, lehimize e, olduğunu, bu bir gerçek. E, ama e, bizim için e, bugünkü karşılaşmada e, sonuçtan ziyade e, taktiksel anlamda neler yapabileceğimiz çok önemliydi. E, bireysel anlamda oyuncularımızı tekrar analiz edip, çünkü e, devre arası da e, belirli e, kararlar almamız gerekiyor. Bugüne kadar oynamış olduğumuz karşılaşmada hem lig hem de kupa karşılaşmalarında belirli bir fikir edindik. E, ve yönetimle de bazı şeyleri paylaştık. E, devre arası açıkçası bizim için çok iyi geldi. E, sezon başındaki hedefle iki şu andaki e, bulunmuş olduğumuz lig için konuşuyorum. E, hedef tamamen bizi değişik yerlere götürdü. E, sezon başı daha çok yapılanıp gelecek sezon ilk altı için ve daha üstler için e, bir hedef koymuştuk. Ama e, ligin özellikle o ilk on iki on üçüncü hafta göstermiş olduğumuz e, performans e, şehri heyecanlandırdı, yönetimimizi heyecanlandırdı. E, bundan sonraki süreçte e, yapacağımız e, katkı transferlerle e, iyi bir ikinci devre hazırlık dönemi geçirip e, lige hazırlanmak istiyoruz. E, kupa ilk günden itibaren söyledik. Bizim için e, kadro daha çok az oynayan oyunculara şans vererekten onları görmekte. Altyapıdaki çocuklar, arkadaşlarımızla birlikte. Bunda da gayet e,
Boluspor'u artık Süper Lig'de görmek istiyoruz. Çünkü Boluspor bir dönem e, hakikaten e, Süper Lig'in başarılı flaş takımlarından biriydi. İnşallah e, bu sene kendi adıma söylüyorum, Boluspor gelir yukarıki e, lige diyelim. Ve geçelim Galatasaray'a. Ya Galatasaray deyince işte hele hele bir de Dursun Özbek dediğimiz zaman yüzümüz gülüyor. O kadar çok konuşacak konu var ki. Adam veli nimet ya. O konuştukça Galatasaray karışıyor. Galatasaray konuş, karıştıkça Dursun Başkan konuşuyor ve derken ortalık toz duman. Galatasaray'da neler var neler.
İşte Dursun Özbek'in şimdi e, marifetlerinden bahsedeceğiz, konuşmalarından bahsedeceğiz ama hangisinden bahsedelim, ne, hangisini söz sizlere aktarayım, paylaşayım? Doğrusu benim de kafam karıştı. Dursun Özbek işte geçtiğimiz günlerde bir laf etti. E, sağda solda işte yeni bir yönetim için e, kulüp içerisinde hazırlıklar olduğunu e, dile getirerek, tabii dedi ya, paranın kokusunu aldılar ya, şimdi ortaya çıktılar dedi. Sen misin böyle diyen? Ortalık tabii karıştı. Sanki Galatasaray'da paralar var da millet para kokusunu almış. Burada tabii Ünal Aysal'ı kastediyor. Hani diyorlar ya işte sosyal alemde orada burada artık Ünal Aysal tekrar başkanlığa gel. Bu Galatasaray'ı Dursun Özbek iyice uçuruma götürüyor. Borç aldı gidiyor başını, buna yetkiler verdik, bilmem neler verdik ama adam beceriksizin önde gideni, bundan bir şey olmaz diye. Haksızlar mı? Doğruyu söylüyorlar. Ama siz bunları söylediğiniz vakitte işte Dursun Özbek galeyana geliyor, azıyor, kükrüyor. Ona gider yapıyor, buna gider yapıyor ve söylediklerinin hiçbiri de zaten bana hiç zaten inandırıcı gelmiyor. Hal böyle olunca Dursun Özbek konuşmaya devam ediyor. Konuştukça da batıyor, battıkça da konuşuyor. Şimdi e, elimdeki notlar e, dahilinde Galatasaray'daki bilgileri sizlerle paylaşacağım. Çok önemli gelişmeler var. Zaman zaman da Dursun Özbek'e bağlantılar yapacağım, geriye dönüşler yapacağım. O zaman hemen geçelim. Şimdi Dursun Özbek'in durumu bu. O konuşuyor, Galatasaray batıyor ama ve lakin Galatasaray'da da bir yaprak dökümünün başladığı kesin. Peki diyeceksiniz ki nedir kardeşim, ne yaprak dökümü? Hani Galatasaray'da işte bazı futbolcuların gitmesi, bazı futbolcuların kalma gelmesi söz konusuydu. Bu gelecekler söz konusu sadece. Ama gidecek olanlar sanki gitmeye başladılar. İşte bunlardan bir tanesi önce çok önemsiz bir isim gibi de olsa Salih Dursun'du. Salih Dursun Antalya'nın yolunu tuttu. Antalya'nın yolunu tuttu ama Rize'ye bunların mevsim başında kiraladıkları Emrah Başsan isimli Antalya'dan aldıkları bir futbolcu, bir de gençten Volkan Pala isimli futbolcu vardı. Bunları da Hikmet Hoca hadi toplayın pılınızı pırtınızı evinize demiş. Hani bir gönderdiler, iki geldi. Hani kadrodan eksiltecekler ya, bunlar da önemli değil o kadar. Biz asıl konuya gelelim. Podolski. Şimdi Podolski'nin galiba Çin'e doğru yola çıktığı e, haberleri gelmeye başladı. Doğru mudur, değil midir onu bilmiyoruz. Podolski için Çinlilerin, yani geçtiğimiz e, bu dönemde Burak Yılmaz'ı hani alıp götürmüştü e, Çinliler. O kulüp işte Beijing kulübü bu defa Podolski için çok iyi bir teklif yaptı. Şimdi bakılırsa Alman gazetelerine onlar biraz uçurtma oluyor tabii. Sadece bizimkiler uçurtma değil tabii. Efendim işte Galatasaray'a yirmi milyon euro veriyorlarmış da Podolski'ye de işte şu anda ekrana gelen Podolski Çaycı kardeşimize e, ayda yılda dokuz milyon euro vereceklermiş. Bunları geçin. Bunlar hikaye. Tamam, Podolski'ye belki yılda dokuz milyon verirler de Galatasaray'a adamlar niye yirmi milyon euro versinler şimdi durup dururken? Verirler mi? Siz olsanız verir misiniz? Elinizi vicdanınıza koyun. Ha, üç beş milyon bir şey Galatasaray'a koklattın mı? E, Podolski ile beraber yanına bir iki tane eşantiyon bile verir Galatasaray. Şimdi hakikaten eğriye eğri, doğruya doğru yani. Durum budur. Şöyle bir beş ila yedi milyon euroya Galatasaray başkanı, yönetimi, aklınıza kim geliyorsa duayenleri onu bunu dünden razı. Zaten de o kadar bir para verecekleri söyleniyor. Onu göreceğiz. Şimdi yalnız şöyle bir durum var tabii. Podolski e, giderse peki ne olacak? Galatasaray'da bir de işte transfer. Şimdi Galatasaray'da gündem transfer ama e, alacak para yok, mangır yok. Öyle söyleniyor, tamam. Podolski gitti. Ne diyordu Dursun Özbek? Bakın işte dedim ya Dursun Özbek'e dönüş yap. Döndük şimdi Dursun Özbek'e. Dursun Özbek diyor ki ya bizim diyor transfer yap ihtiyacımız var aslında diyor. Hani ilk yarıyı diyor çok iyi yerde bitirdik. Üçüncü bitirdik. Liderin üç puan gerisindeyiz. Ben memnunum diyor. Ha, gerçi diyor sezon içerisinde iyi oynamadık falan ama önemli değil diyor. Biz diyor gayet şu anki durumdan memnunuz, başarılıyız. Baba Alanya, Alanya'ya da son maçta hani beş attılar ya. Oo uçuyor, göklerde uçuyor. Gerçeği görmüyor. Biz diyor gayet iyiyiz diyor. Böyle kendine göre bir takım bağlantılar yapıyor. Ama diyor bu arada transfere de ihtiyacımız var tabii. Bazı oyuncuları almak istiyoruz. Ancak diyor e, biliyorsunuz diyor UEFA ile diyor başımız dertte. E, hani bize bir yasak koydular, kısıtlama koydular. E, ceza da aldık. O ceza biliyorsunuz tiyatrodan bir cezaydı. Bunlar eğer geçtiğimiz dönemde Aralık ayının sonuna kadar itirazlarını yapsaydı UEFA Galatasaray'a bu cezayı vermeyecekti. Bir yıl erteleyecekti. Bunlar bilerek o itiraz tarihini geçirdiler. Galatasaray'ı cezalı duruma düşürdüler. Bakın Avrupa'da bunlar gibi bir sürü kulüp vardı böyle. Hiçbiri ceza almadı. Sadece Galatasaray ceza aldı. Bu Dursun Özbek marifetiyle, isteyerek, bilerek, ya bir de şimdi Avrupa ile mi uğraşacağız? Zaten bu kadar iş var dedi. Bunlar zaten Türkiye'yi beceremiyorlar. Bir de Galatasaray Avrupa'da olsa ne yapacaklardı? Varın gerisini siz düşünün. Yani sonuç itibariyle şimdi transfer yapılacak diyor. Transfer yapılacak ama diyor. Önce diyor kadroyu boşaltmamız lazım. Adam göndermemiz lazım. Ha, adam gönderirsek diyor o zaman diyor transfer yapabiliriz diyor. İşte bu durumda ilk giden futbolcu kim olacak? E, Levent e, Nazifoğlu'nun yaptığı açıklamaya göre ilk giden futbolcu galiba Podolski olacak. Podolski Çin'in yolunu tutacak. O zaman bir kişilik kadro açılacak. Peki o hani Rize'den dönen iki tane oyuncu vardı ya, onlar ne olacak? Onların e, geri dönüşü kadroyu tıkıyor mu tıkamıyor mu onu bilmiyoruz. Ama neyse, yani şimdi Podolski'nin gitmesiyle kadro e, kadro açılacak. Peki gelecek oyuncu, e, gelecek oyuncular için de mangır lazım. Var mı peki mangır?
Podolski'den gelecek paranın kim bilir eğer giderse kim bilir nerelere gitmesi çoktan kararlaştırılmıştır bile. İşte Levent Nazifoğlu'nun söylediğine göre Podolski gidecek. Ama diyor biz diyor bu arada ilgilendiğimiz oyuncular var. Peki kiminle ilgileniyorsunuz diyorlar. Ya işte bu Serdar sakatlandı ya, defansa da e, acil ihtiyacımız var. Gençler Birliği'nde Ahmet Çalık isimli bir futbolcu var. Genç bir oyuncu. Milli takıma falan da seçildi. Genç, yetenekli bir oyuncu. Biz diyor Ahmet Çalık'ı ciddi olarak istiyoruz diyor. Peki alabilir misin? E, görüşmeler yaptık diyor. İlhan Cavcav diyor e, bize makul bir bonservis bedeli çekerse alırız. İlhan Cavcav da hemen bonservis bedelini çekmiş. beş milyon euro. Şimdi bakın bu defans oyuncusu. Şimdi bu söyleyeceklerimi çok dikkat edin. Bu Ahmet kardeşimiz defans oyuncusu. Defansta oynuyor. Geçtiğimiz günlerde İlhan Cavcav yani Gençler Birliği Başakşehir'e bir futbolcu sattı. İrfan Can Kahveci diye. Genç oyuncu orta saha oynuyor. Forvete yakın oynuyor. İşte yani ikisini kıyaslarsanız onun bonservisinin çok daha pahalı olması lazım. İlhan Cavcav Başakşehir'den bonservis bedeli olarak ne aldı? bir milyon yedi yüz bin euro aldı. Peki ne oluyor da şimdi Galatasaray'a beş milyon çekiyorsun? Ama İlhan abi derler uyanık. E, diyor ki o Başakşehir, bu Galatasaray. E sen istiyorsan diyor, baba diyor sen yağlı tavuksun diyor, seni yolmak daha kolay diyor. O yüzden beş milyonu bastır. Şimdi Galatasaray alabilir mi? Zaten alamaz da. Alacak para yok, mangır yok ama baba zaten yolu tıkıyor. Peki Galatasaray yönetimi ne yapıyor? Dursun Özbek ne yapıyor? Taraftarı uyutuyor. İşte alacağız, yapacağız. Bak geçen sene Mustafa Denizli'ye. Bunlar anlaştılar Mustafa Denizli ile, getirdiler takımın başına. Baba dediler istediğin kadar transfer. O da gaza geldi. Dört tane beş tane isim verdi. Bunun içerisinde Emre var ya, Emre hani Dortmund'a giden Emre. Emre'yi de söyledi. Alacaklar işte Martinez de oydu buydu. Birkaç tane isim daha söylediler ve sonuçta sürede geçiyor. Ben şimdi hikayeyi uzun uzun anlatınca süre gidiyor bu arada. Neyse Mustafa Denizli'yi kandırdılar. Hiç transfer yapmadılar. Baba tasını tarağını toplayıp gitti. Böyle bir durum oldu. Şimdi e, aynısı tahmin ediyoruz ki yine olacak. Taraftarı uyutacaklar. O geliyor, bu geliyor diyecekler ve bunların hiçbiri gelmeyecek. Bu arada Muslera, Sneijder, Bruma gibi oyunculara Dursun Özbek tabii kaynak yaratmak için müşteri arıyor. Peki bunlara müşteri çıkar mı? Vallahi çıkabilir de oradan buradan bir yerlerden bir şekilde işte üç, beş e, şuna buna bakmadan birilerini satabilir. En çok Bruma'yı diyorlar. Bruma'yı satabilir. Muslera'yı Çin'e gönderemez. Çinliler kaleci transfer etmiyorlar. Başka bir piyasası var mı bilmiyoruz. Sneijder'i satmaya yüreği yetmez. <clears throat> Çünkü Sneijder'i satarsam taraftarın neler yapacağını, gerçi Dursun Özbek yöneti, Galatasaray Kulübü'nün ağır toplarının bazılarını etkilemiş, bir şekilde onları susturmuş. Taraftarın önemli bölümünde susturmuş. Maçlarda protesto falan da yok. Ama Galatasaray'ın diğer e, kalan taraftar grubu Sneijder'i satarsa işte o zaman bundan külahları değişir. Böyle de bir durum var şimdi. Para yok. Gelecek oyuncular var. Ama onları sadece alacağız diye uyutuyor. Taraftarı uyutmak için kullanıyor. Durum budur. Şimdi Başkan Dursun Özbek'in kendine göre bir takım uyutma planları var, uyutma taktikleri var. Eğer bunları kullanırsa işte diyor ki biz futbolcu alacağız şöyle böyle. Bunların hikayeleri var. Hikaye uzun. İsterseniz ben bu hikaye kısmını yarına bırakayım. Daha heyecanlı olur. Bu hikaye kısmını yarın anlatırım. Şimdi geçelim bir başka konuya. O da şu. Hocalar diken üstünde diyoruz. Hangi hocalar? Şimdi özellikle dört büyük kulübün hocaları. Trabzon, Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray. Ama bunların içerisinde Fenerbahçe'yi ayrı tutalım. Çünkü Fenerbahçe teknik direktörü Advocaat rahat. Eli güçlü. Aldığı oyuncular belli. İşte Lens'i getirdi. Bir anda takıma uyum sağladı vesaire. Sınıfı geçti. Ama Trabzonspor teknik direktörü Ersun Yanal sallantı halinde. Beşiktaş teknik direktörü sınırda. Bir oraya gidiyor, bir buraya gidiyor. Rüzgar hangi taraftan ağır eserse orada kalır gibi görünüyor. Ama şu anda yapacağı transferlerle falan sanki yırtacak gibi görünüyor. Trabzonspor'da transferler yapılacak. Ne kadar doğru olur, ne kadar yanlış olur onları açıkçası bilemiyoruz. Dediğim gibi Advocaat rahat. Advocaat üç tane oyuncu istiyorum dedi. Ve bu üç oyuncu için de Başkan Aziz Yıldırım'dan onayı aldı. İşte başta malum Ben Arfa var, e, Sosa var. Bunun gibi daha başka oyuncular da var bas, basına yansımayan. Bunları mutlaka Fenerbahçe alır. Onun bir sıkıntısı yok. Ama asıl sıkıntıda olan, bak yine dönüp dolaşıp nereye geldik? Dursun Özbek'in takımına geldik. Onun hocasına geldik. Ben diyor hocama güven duyuyorum. Hocam diyor aslandır, kaplandır diyor. Başarılıyız diyor. Hadi oradan derler. Ne başarılısı ya? Bırak Allah aşkına milleti uyutma. Sen şu anda dönem dönemsel olarak üçüncü sırada bulunuyor olabilirsin. Liderin üç puan gerisinde olabilirsin. Ama on yedinci, on sekizinci haftalarda ben seni göreceğim. Sonrasında göreceğim başına gelecek felaketleri. Sen bu transferleri yapmazsan seni ne yaparlar biliyor musun kardeş? Artık yeter diyorlar. Bu kadar uyuttuğun yeter. Şimdi bu arkadaş uyutmaya devam edecek. Kimin ne yaptığını herkes biliyor. Gündem bugünlerde elbette transfer. Biz transferleri konuşmaya devam edeceğiz. Ben bütün konuşulan konuları toplayacağım, toparlayacağım. Bu saatlerde sizlerin önüne geleceğim. Olanları işte ne kadar dilimiz dönüyorsa o kadarıyla anlatacağız. Sizlerle paylaşacağız. Yarın heyecanla anlatacağımız önemli konular var. Noktayı koyuyorum. Şimdilik hoşça kalın diyorum. İnşallah yarın birlikte olacağız.